Şuradan bir aşağıya bakmak istedim çünkü çok güzel olduğunu düşünüyorum. Evet. Gerçekten öyle. Ne geldik be.
Buradan da fotoğraf çekeceğim.
Çok yükseğe çıktık. Aşağı inmeye üşendim. Bakın bilmiyorum görebiliyor musunuz mu? Aradım helikopteri. Şu an pervaneler çalıştı. Gelip bizi buradan alacak direkt. Buradan aşağı inemeyeceğim çünkü. Çok yoruldum. Beton mu kaya mı bu?
Kaya kaya.
Bence kaya.
Kaya baksana.
Üstüne çıksak düşer mi?
Hayır işte Yassı Kaya bu ya.
Yassı kaya bu mu?
Ha. Şimdi göreceğiz zaten. Üzerinde yazı da olması lazım.
Ah!
Bunun bir tane daha var galiba. Ama bu. Şimdi buradan fotoğraf çekeceğiz.
Oğlum bu düşer mi?
Yok be ya. Şimdi tepeye çıkacak. Burayı yakacağız.
Yat, video çekiyorum. Demek ki herkes bu yolu kullanıyor.
Aynen. Şu tepeye çıksana buraya ya da dur. O bizi çeksin. Burada bireysel çekeceğiz de.
Bro.
Heh, dikkat et. Bir tane daha var.
Ah. Ay. Ay. Oh. Yoruldum da. Oh.
Güzel abi. Aramam sormam bir daha.
Şimdi Yassı Kaya'ya geldik. Burada şöyle yattık yerden manzara fotoğrafları çekiyoruz.
<laughs> Manzarayı göster.
Şöyle. Şu şekilde.
Aa dur bro. Sen neyse onu çek. Bir tane ben bir şey daha fotoğraf daha çekeceğim.
Arkadaşlar <clears throat> alınca karşı tepe G'ye doğru geçerken bu tarafa böyle geldik Yassı Kaya. Az önce fotoğraf falan çekilmiştik. Yassıkaya'dan 50 metre sonra bakın böyle bir yer yapmışlar. Böyle bir yer var. Burada sanırım çadır kurulabiliyor. Şurada çadır yeri var. Hatta şurada bir tane ben Fresh and Black gördüm. Çadır var karşıda. Burası ne? Turkuaz Camping.
Türk Dom. Türk Dom.
Ne?
Türk Dom.
Türk Domes. Burası kamp alanı gibi kullanılabiliyor.
Arkadaşlar bakın Alınca'ya doğru. Burada salıncakta sallanıyorum. Hoppa.
O kamerayı sen hallet. Ben çekeceğim. Çektim, sen çek ama. 6 kilometre daha var.
Ay, yağmurda gidebilir miyiz? Çantalar su geçiriyor mu acaba?
Ay ay, ne güzel yerler, ne güzel yerler.
Yağmurluklar var. Buranın taş örmesi bizimkinden farklı. Bizim oralardan farklı. Memleketin her yerinde inmek demek.
Şurada kalınır ha, bak burası cam. He?
Yemezler, yemez, bizim elimizden yemezler zaten.
Be. Be.
Gel, gel.
O gördüğümüz haritadaki düzlük burası herhalde. Kırmızılık bir alan vardı ya tepede.
Ha.
Burası burası. Burası. Bir tane yol üstünde sarnıç gördük. Şimdi yaklaşıp bakacağım içerisinde su var mı diye. Önündeki yalakta ben su gördüm hayvanlar için. İçerisinde de vardır sanırım. Şöyle terse geçeyim de güneş ışığından siz sanırım göremiyorsunuz. Şöyle bakın. Yolun ortasında böyle bir sarnıç var. Sarnıçın önünde bir yalak, hayvanlar su içsin diye. İçerisinde su var mı?
Var bayağı ama çok seviyesi azalmış ama yağmur mevsimi gayet güzel aslında 12 ay demek ki su oluyor burada.
Bakıyoruz. İçerisinde su var. Gayet güzel.
Şunun güzel fotoğrafını çekelim ben.
Gey köyüne son 3,5 metre, ay 3,5 kilometre kaldı. Ormanlık içinden gidiyoruz. Yassı yatay bir şekilde yokuş tırmanıyoruz.
Aramıza göre.
Be.
Oğuz. Bu köyün adı Ger mi Gey mi?
Şimdi yerel halk ger diyor.
Ha, yerel halk Ger diyor ama tabelada Gey yazıyor.
Ama tabelada G yazıyor.
Ben bunun yanlış anlaşılma yüzünden yazıldığını okumuştum ama işte.
Tabelada ben G yazıyor diye hatırlıyorum.
Köye son dakikalar. Bugün toplam 19 kilometre yürüdük ve 9 saate yakın sürdü çünkü çok vadi indik, çok vadi çıktık. Ama Turkish Power. Fransızlara tur bindirdik yolda. <laughs> Nerede onlar?
Bayağı arkada kaldı onlar.
Yoklar. <laughs> Onlar da orada inecek.
Arkada.
Keçiler var her yerde.
Oradaki eski ilerisi abi.
Ne ya? Kaçıyor mu?
Çünkü önce marketi göreceğiz.
Ger köyüne ya da Gey köyüne geldik. Burası diğer köylere göre biraz daha köy havasında. Burada turizm pek yok. Şimdi kampçıların gitmiş olduğu eski okula gidiyoruz. Eski okulun bahçesinde kamp yapacağız. Önce bir markete uğrayacağız. Aslında bilmiyoruz hangisi, okul mu market mi önce gelecek. Duruma göre bakacağız. Şu amcalara sorsan. Evet. Videoyu kapatır kapatmaz okulu gördüm.
Kolay gelsin. Market abi ileride solda mı? Market.
Okul burası.
İleride solda değil mi?
Okul burası mı?
Tamam.
Okul bu mu? Sağ olun, teşekkürler.
Çıkıyoruz.
Okula sırtımızı dayarız ya da okulun içinde yaparız üşürsek.
Önce şöyle gidelim, okula gidelim bro.
Heh.
Markete biraz sonra gideriz.
Yer mi kapalım?
Önce bir bakalım etrafa.
Okula geldik. Okul böyle bir yer. Bayağı düzlük bir alanı var. Şimdi
Masa bir var ya.
okulun önünde park bile var. Şurada. Futbol sahası bile var. Bak kale. Okulun önü düzlük. Düzlüğe bir yere gireceğiz. İçi kapalı.
Kapalı.
İçi kapalı sanırım. Burada ateş falan da yakmışlar.
Yakarız biz akşam ya.
Akşam yemeğimizi burada yaparız. Oo, toprak da yumuşak. Burada. Okulun içine de girebiliriz buraya üşürsek. He? Çok güzel kum. Topumuz da var. Oğuz al. At. <laughs> Allah. <laughs> Bacaklar bitti. Hoppa. He?